Artık yazdan kalma son günleri geçiriyoruz diyebiliriz. Havaların soğumaya başlamasıyla birlikte hastalıklar baş göstermeye başladı. Hastalıklardan korunmak için, bağışıklık sisteminizi zinde tutmak için güne tahinle başlayabilirsiniz. Sabah aç karnına bir tatlı kaşığı tahin bağışıklık sisteminizi kuvvetlendirir, mide ağrılarınıza da aynı zamanda iyi gelir. Yine aynı şekilde pekmez çeşitlerimizle keçi boynuzu pekmezi, karadut özü, andız özü, üzüm pekmezi, dut pekmezi ile bağışıklık sisteminizi dengeleyebilirsiniz, destekleyebilirsiniz ve hastalıklara karşı korunabilirsiniz. Akşamları için ise atom çaylarımızla, sultan çayımızla bağışıklık sisteminizi kuvvetlendirebilirsiniz. Hastalıklar kış geldiğinde, havaların soğuduğu dönemlerde genellikle bağışıklık sistemine savaş açarlar. Biz de bu savaşta korunmak için takviye gıdalar tüketebiliriz. Yine çörek otu yağını tüketebiliriz. Sabahları aç karnına sirke içebiliriz. Salatalarımıza sirke ekleyebiliriz. Hastalanmadan önce bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirirsek hem sağlığımızı korumuş oluruz, hayat standartımız düşmemiş olur, hem de daha sonrasında hasta olduktan sonra oluşacak ilaç kullanımı gibi midemize, bazı organlarımıza zarar veren kimyevi maddelerden korunmuş oluruz.